Arı kardeş, arı kardeş. Ben niye çıplağım? Niye böyle? Kelebek kardeş.
Uuu, kelebek. Kelebek, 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 kelebek. Eh, kelebek, kelebek. Kelebek, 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 kelebek.
Kuş kardeş. Lan! Ne yapıyorsunuz? Ben neden tek başımayım? Ay yemiş mi o? Onu bir alayım. Bu yalnızlık bizi yor- yoruyor. Nereye kadar yalnız kalacağız Müco? Ne zaman başlayacak bu Together Müco? Acaba boşluk da beni düşünüyor mudur ya?
Bir oyuncak daha buldum ya. Ah evladım gel. Bunu pandaya vereyim, o sever oyuncakları.
Boşluk. Her şeye rağmen bunun üstesinden geleceğiz.
Bana mı dedin?
Ya Kua?
Oo, kavga var. Dalın ulan. Dalın ulan. Ay çiçek çocuk oldum. Kavga var ulan. Daha çok kavga var. Oh ulan.
Kua şimdi topladığı o samanları, taşları, bilmem neleri kime götürüyor acaba? Bize getirmiyorsa kime götürüyor lan Müco?
Affedersiniz. Affedersiniz. Sanırım bu sizden düştü. Buyurun. Oda servisi. Bir şeye ihtiyacınız var mı? Yok mu? Okey.
Ah ah. Uzun zaman oldu ya. Nerede benim çocuk? Neredeler? Keşke tekrar birleşsek. İşleri kakalasam onlara. Yemek yapsınlar. Hamalları şu kürekleri onlar yapsınlar. Sattınız beni çocuklar. En çok da bu ay sattı. Adamın sesi var. Karizmatik insan ama piyasada yok. Kesin kızların peşinde koşuyordur ha karizmatik sesle.
Hey hey. Merhaba küçük hanım. Ben Kuandı. Tanışalım mı?
Ah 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 çocuklar ah. Ya panda?
İnsan düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. Ondan sonra acıkıyor. Düşününce acıkıyorum ben.
Bunlar ateşi ateşi de bulamamıştır şimdi. Panda bilmiyor ateş yakmayı.
Daha gün kararmadan ateş yakıyor. Onu tezekle harlıyor. Daha çok harlıyor. Hunharca harlıyor.
Şu kürek işini ben yapıyorum ya kadın başına. Şu teyze mi yapsın her şeyi? Neredesiniz? Nerede?
Aa pis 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 pis. Pis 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 pis. Gel. Gel pis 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 pis. Gel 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 gel.
Bizon kardeş, bizon kardeş, söyle. Sen de yalnız mısın benim gibi? Senin de boşluk gibi bir kua gibi bir bizon arkadaşın olsa mesela, özler miydin benim gibi?
Mö.
Bizim ne güzel dünyamız vardı. Kuayla boşlukla mutluyduk biz. Ne oldu da böyle olduk? Ay gene sıçtı. Ay tezek alayım. En sevdiğim.
Kelebek kelebek kelebek. Kelebek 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 kelebek. Kelebek kelebek. Kelebek kelebek kelebek.
Hemen gece oldu. E gece dışarıda ne yapıyordur onlar? Ha karanlıkta ne yapıyordur karanlıkta?
Uyusun da büyüsün ne ne. Tapış tapış yürüsün ne ne.
Oh. Gel bizon kardeş, bana anlat. Gün geceye dönerken bana masallar anlat. Bana yalnızlığı anlat.
Ne oldu ya? Ninniyi beğenmedin mi? Nedir yani bu kadar böyle?
Bence vakti geldi. Ben biliyorum ki onlar da beni düşünüyor. Onlar da bu anı istiyor. Onlar da beni istiyor. Beni ve bıyıklarımı istiyorlar. Biliyorum. Bunu biliyorum. Buna eminim. Vay, enteresan.
Wow, biz geldik.
No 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 no.
Çıplak geldik.
Çıplak.
Woohoo!
Çıplak çıplak kesiyorum. Açın.
Aynen.
Gel la buraya.
Saldırın!
Bana bırakın.
Woo!
Bana bırak. Sen kim? Sen kaç yaşındasın lan örümcek? Ha? How old are you? Aha yemiş. Yemin ediyorum ense köküme şu anda Luna Park dikesim var. Koa, ense köküme bakar mısın? Baya kafa tarafını araziye açabilirim. Şey açabilirim yani. Bir de boşluğa bak Allah'ım ya.
Wow.
Benim bu kelebeklerle derdin ne Koa?
Sen kesin kesin.
Abi çok besleyiciler.
En son bıraktığımızda sen normal bir adamdın. Baya kelebeklere girişiyor adam ya.
Ee, kelebeklerin bir günlük ömrü var muhabbeti var ya. Onun e,
Ha.
O işte ömrünü alan ömrünü alan kişi e, Koa.
onu garanti altına alıyorum.
O bir günlük ömrünü alan Koa.
Arıya da dal bakayım Koa. Onların da ömrü acaba ne kadarmış bir ölç istersen.
Onların e, hemen bakayım.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Kazma.
Ben Balta.
Ben kürek.
Bu da Huga Chaka. Huga Chaka, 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 Huga, Huga, Huga Chaka.
Don't Starve Together ikinci sezonu dört Şubat Perşembe akşamı başlıyor.
Ulan özlemişiz be.